Hazreti Ali Efendimiz de böyle derin düşüncelere dalmış. Acaba demiş, Allah'ın yeryüzündeki en kuvvetli ordusu nedir? Demiri almış eline, bakmış ki demirdir. Allah'ın yeryüzündeki en güçlü ordusu demir. Ama biraz daha düşünür, ama bu demir der, ateşe girdiği zaman ateş bunu eritiyor. Demek ki en güçlü ateş. Ama ateşi düşünür, yağmur yağdığı zaman ateş sönüyor. O zaman yağmur en güçlü. Hayır, o da olamaz, onu bulutlar getiriyor. O zaman en güçlü bulut. Düşünür, der ki hayır, bulut da olamaz. Rüzgar onu sevk ediyor. Hayır, rüzgar da olamaz. Dağdır. Dağlar çünkü rüzgara engel olur. Düşünür, taşınır, dağdır der en güçlü olan. Ama bakar ki insanlar dağların tepesine çıkar, dağları işler, delik deşik eder. O zaman dağ da olamaz. Demek ki en güçlü insan. Peki insana galip ne olabilir? İnsandan daha güçlü ne olabilir? Düşünür. Der ki insan uykuya dalar. Uyuduğu zaman ne yaptığının farkında değildir. Demek ki en güçlü Allah'ın ordusu uykudur. Düşünür, der ki uykuyu da böyle kederin olduğu zaman, sıkıntın olduğu zaman uyku da girmez göze. Uyuyamazsın. Demek ki Allah'ın en güçlü ordusu kederdir der. Sonra peki der, bu keder nerede olur? İnsanın gönlünde, kalbinde olur. Peki bunu yok edecek nedir acaba diye düşündüğünde Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub, kalpler ancak Allah'ı zikir ile mutmain olur. Demek ki kederi de yok edecek şey Allah'ın zikridir. Allah demektir. Allah'ı anmaktır. Onu hatırlamaktır. Onunla yaşamaktır. Demek ki Allah'ın yarattığı en güçlü ordu Allah'ı zikretmektir der. Bir derdin, bir sıkıntın varsa, bir kederin varsa şunu unutma. En güçlü silah Allah demektir. Allah'ı an, samimi bir şekilde Allah'ı zikret. Süleyman Çelebi'nin dediği gibi bir kere Allah dese lisan dökülür cümle günah misli hazen. Sen yeter ki Allah de. Allah'ı an, hatırla. O kadar günahların siliniyor, onlar kadar da Cenab-ı Hak sana ecir ve mükafat veriyor.